Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gacha Life'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Bugün arkadaşlarımızı boksa çağırıyoruz. Kızlar çünkü gitti, kızlara almıyoruz. Tabii ki erkekleri alıyoruz. Erkekler çok adam. Erkeklerimiz çok adam oldu. Ve artık hiçbir şey yapamayacaklar. Ama ne yapacaklarını bilirler bence. Evet arkadaşlar, videoyu başlamadan önce abone olun, like atın, zil tuşuna basmayı unutmayın. Ve yorum yazmayı unutmayın. Hadi videoya başlayalım. Arkadaşlar, aramıza katılan yeni kişi var. Göstereceğiz. Adını söyleyemem. Getirirken gösteririm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gösteriyorum. Evet arkadaşlar, adı Poyraz. Yani benim de sınıf arkadaşım bu. Yani dediğiniz güzel bir sınıf arkadaş. O da Roblox'lardan birisi oynuyor. Evet arkadaşlar, videoyu başlayalım artık. Lan ben siz inandığınız fake ya. Ne ara inandınız buna ya? Siz Allah ya. Allah'ım ya. Siz ne ara inanıyorsunuz bu şakaya fake? Kızlar kalkabilir mi artık? Çünkü erkekler burada box yapacak. Niçin sordun? Hı hı. Gelsene daha. Neden? Tamam. Anladım. Yapmıştım zaten öyle. Arkadaşlar, bölüm 2 böyleydi. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. Güzel yapmışımdır. Yani siz de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, abone olun, like atın, zil tuşuna basmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve izlemeyi unutmayın.